Feride? Kızım bakkala mı gittin ya? Ay niye söylemiyorsun? İçki al derdim.
Ee, yok, bakkala gitmedim zaten. Toprağa geçmiştim.
Selam.
Şey... E, Toprak... Ne haber?
Rahatsız olmasaydın ya. Biz Feride ile mutfakta takılırız.
Nasıl takılırsınız?
Ee, İremciğim ben sana bir türlü söyleyemedim aslında. Ee, biz Toprak'la...
Ne?
Nasıl söylenir ki? İşte.
Siz sevgili mi oldunuz?
Yani.
Pislik! Ya sen nasıl bana bunu yaparsın ya? Siz var ya siz iğrençsiniz. Sizinle aynı havaya solduğum için ikinizden de tiksiniyorum. Pislik! İkiniz de pisliksiniz.
Toprak iyi misin? Çok kötü tokat yedim. Acıdı mı bakayım, buz getireyim istersen, kızardı mı?
<laughs> Ya öpsen geçer aslında da.
Ne?
Şaka, şaka yapıyorum. Bak bir günde bir tokat yeter, tamam mı? Şaka.
Tamam. Evet, bu arada teşekkür ederim.
Bir daha bana inan olur mu?
Olur. Olur. Ee, çay içer misin? Hemen demleyebilirim.
Olur.
Tamam. Ee, çok dağınık. Ben sana...
Ben burayı toplayayım istersen sen çayı demle.
Öyle mi diyorsun? Hı. Tamam.